Of. Çok sıcak hava. Eriyeceğim yani yakında. Sen uyku düzeni diye bir şey kalmadı yani. Tatil girdi, hemen gece 3'te yatmalar. İşte öğlen 1'de uyanmalar. Ah! <laughs> Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte liseye yeni geçenler için tavsiye ve okul notlarıma bakacağız. Bir de 10. sınıf için belki birkaç bilgilendirme yapabilirim 10. sınıfa geçecekler için. Tipim için şu an çok üzgünüm. Torbacı gibi görünüyor olabilirim ama değilim. <laughs> Sadece uyandım. Neyse. <clears throat> İsterseniz videomuza başlayalım. İlk önce bir liseler için tavsiye vereceğim. Eğer bu kısmı dinlemek istemiyorsanız aşağıda yazdığım şu dakikaya gidin arkadaşlar. Bay bay. Kaldık baş başa. Ben ilk önce kendi deneyimlerimden bahsedeceğim arkadaşlar. Baştan söylüyorum, herkesin deneyimleyeceği aynı olmayacak. Çünkü çok fazla farklılıklar var. Gittiğiniz okula göre, oradaki insanlara göre. O yüzden herkesin yaşayacağı ilk zamanlar aynı olmaz. Onu bir söyleyeyim. Ama geneli aynı olur gibi hissediyorum. Ben ilk liseye gittiğimde şöyle oldu. Herkes çok sessizdi. Çünkü kimse birbirini tanımıyordu. Sadece birkaç kişi oluyor mesela. Sizle yakınlaşmaya çalışıyor. İşte Instagram hesabını verir misin? Şunu verir misin? Falan filan böyle. İşte arkadaş olma çabaları. O gün işte teneffüslerde full okuldan tanıdığınız kişilerle dolaşacaksınız. Onu bir söyleyeyim. Eğer sınıfınızdaysa şanslısınız demektir. Benim sınıfımda hiç tanıdığım arkadaşım yoktu. Sonra bir grup olacak. Yavaş yavaş böyle şey olacak hatta dur. İlk haftalarda hocaların hepsi şey diyecek. Ay siz ne kadar sessiz bir sınıfsınız. Umarım bu bütün dönem devam eder falan filan diyecek de sizin sessiz olmanızın sebebi aslında kaynaşamadığınız için. Onu bir söyleyelim. Bir hafta veriyorum. Hadi en fazla 1,5 hafta olsun. 1,5 hafta sonra herkes kaynaşacak. Sınıf curcuna haline gelecek. Ama bir tane grup oluşacak. O grup muhtemelen zorba grubu olacak. Bu zorba grubunun içindeki üyelerin çoğunluğunun işte üst sınıflardan arkadaşları olacak. Ortam dedikleri yerlerde takılacaklar. Yani sigara, içki, kumar falan filan işte. Ortamlarda takılan insanlar olacak ve önüne geleni zorbalamaya çalışacak. Yani önüne nasıl zorbalar? Görünüşünden zorbalayabilir. İşte kilonuz mu var? Sizi onunla vurmaya çalışabilir. Sivilcen mi var? İşte ona takar. Dişlerim mi yamuk? Ona takar. Hatta benim sınıfımda böyle bir tane kız vardı. İşte kendi deneyimlerimden anlatıyorum. Sınıftaki zorba grup işte hani inanılmaz bir şekilde ama böyle bir zorbalamak yok.
Ama susmayın arkadaşlar. Çünkü sustukça cidden tepenize çıkıyor. Konuşun yani ki bu davranışları sergileyenler zaten sorunlu çocuklar oluyor genelde, yani sıkıntılı. O da öyleydi. Ama bu zorbalar, şöyle söyleyeyim, 9. sınıf çok ergence geçecek. Bunu bir söyleyeyim ilk önce. 10. sınıfta birazcık daha olgunlaşacaklar. Ve zaten 10. sınıfa geçerken sınıftaki bazı üyeler, muhtemelen bu sorunlular da dahil, ya sınıfta kalacak ya da açığa geçecek. Ya da okul değiştirecek. Mesleğe gidecek. Çok sıcak. Çünkü benim olduğum sınıfta böyle olmuş. 9. sınıf bazı kişiler için kabus gibi olabiliyor. Ama 10. sınıfa geçince bu bayağı bir düzeldi. Özellikle benim sınıfımda cidden birlik beraberlik çok kuvvetliydi 10. sınıfta. Çünkü bazı sıkıntılı tipler gitmişti. Ama dediğim gibi hani özgüvensiz olmayın arkadaşlar. Lafı yapıştırın. Onun dışında hocalarla aranızı iyi tutun. Hani işte inektir, şudur, budur laflarına çok da takılmayın. Yani çünkü hocalar önemli olacak. Şimdi zaten e-okul notlarımı göstereceğim. Sözlerimin genel olarak yüksek olduğunu göreceksiniz. Çünkü hocalarla aramı gayet iyi tuttum. Onun dışında derslerde uyumayın. Çünkü mesela ben bu aldığım notları hani benim öyle bir düzenli bir çalışma sistemim yok arkadaşlar. Yani mesela okuldan eve geldiğim zaman direkt yatıyorum ben. <laughs> Ya da telefon oynuyorum işte ne yapıyorsam, kitap okuyorum falan. Ders çalışmaya dair hiçbir istek kırıntısı yok yani. Yapmıyorum. Ama notlarımın bir nebze hani çok çok kötü olmamasının sebebi dersleri çok dikkatli dinliyor olmam. O yüzden derste uyumayın. Yani eğer iyi notlar istiyorsanız ilk adım bu. Ha, isterseniz derste uyumazsınız, onu evde kapatırsınız ama yanlış söyledim cümleyi galiba. Ha, derste uyursunuz, evde çalışırsınız. <laughs> Her neyse. Onun dışında bakın bu da çok önemli. Sosyal aktivitelere katılın arkadaşlar. İşte spordur, müziktir, resimdir. Bunlara katılın. Münazaradır, tiyatrodur. Bunlar önemli. Çünkü bu etkinliklere katılmanızı da hem bakın okulunuzun itibarını arttıracaktır. Çünkü bunların yarışmaları oluyor, maçları oluyor, şeyleri oluyor. Dolaylı olarak öğretmenleriniz de sizlere karşı sempati besleyecektir. Ve bu sempatiyle birlikte sözlü notlarınız gene normal öğrenciye göre bir tık daha iyi olacaktır. Benim okulumda en azından öyle oluyor. Hem bu tür aktivitelere katılmanız okuldaki arkadaş edinme olasılığınızı da yükseltebiliyor arada. Onun dışında okul gezilerine eğer arkadaşınız varsa gidin arkadaşlar. Çünkü çok eğlenceli oluyor yani okul gezileri. Özellikle otobüs yolculuğu, yani otobüste gidiş dönüş çok eğlenceli oluyor. Biz Çanakkale'ye gitmiştik. Bu arada Pizzacı Akif.
Tipe bak ya. Ama bu kız galiba. Neyse Akif olsun. Onun dışında bak bunu uyarmayı unuttum. Özellikle kızlar. Tamam, erkekleri de uyarıyorum ama kızlar daha önemli. Bir tane 12. sınıf veya 11. sınıf size yaklaşıyorsa sevgililik anlamında o işte illaki bir bit yeniği vardır arkadaşlar. Sakın kanmayın. Hem çevrenizdeki size düşmancı hisler besleyen kişiler artar, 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 artacak. Hem de alay konusu olmanız hani yüksek. Çünkü lise ortaokul gibi değil yani. Lise çok acımasız bir yer. Ama siz kendiniz olursanız, insanlarla aranızı iyi tutarsanız lise size cennet gibi gelecek. Benim için şu an lise hayatım aşırı güzel. Ben ortaokul hayatım bakın çok hoşlanmıyordum. Ama lise hayatım benim mükemmel gidiyor. Yani her şeyden memnunum. Tabii bu sizin gittiğiniz okulla da alakalı. Şimdi baktınız sizin sınıfınızdaki zorba grup sizi zorbalıyor. Siz artık dayanamayacak duruma geldiniz. Öğretmenlere söylüyorsunuz. Sizi hiç tınlamıyorlar, şey yapmıyorlar. Zorba grup hala sizi zorbalamaya devam ediyor. O durumda artık yapılacak şey ne olabilir? Yani bizde şey olmuştu. Şimdi bu... Şimdi anlamadınız muhtemelen. Şimdi şuna zorba grup diyelim. Zorba grubun arkadaşları bu 12. sınıflar, tamam mı? Bu 12. sınıfların düşmanı olan bu grup. Bunlar da 12. sınıf. Ve bunlarla sınıfınızda arkadaş olan bir arkadaşınız var. O arkadaşlara gidip söyleyeceksiniz ki bu grup bana bunu şunu şunu yaptı diyeceksiniz. Ardından bunlar şuk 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 birbirine girecek. Sonra işte artık ne olursa ne olur. Tabii bu çok önerdim. Yani ilk önce öğretmenlere başvurun. Hatta ilk önce ailenize söyleyin ya. Ne öğretmeni? Benim liseye geçenlere vereceğim tavsiyeler bu kadar. Korkmayın arkadaşlar ya. Ya ben cidden bu eğitim sisteminde anlayamıyorum. Mesela neden çocuklara bunu dayatıyorlar yani? Sosyal anksiyetesi olanlar için cidden ölüm gibi bir şey bu. Onun dışında kötü bir liseye gittiğiniz için ağladıysanız bak mesela ben ilk lise tercih sonuçları açıklandığında istediğim liseye gidememiştim ve abi hüngür hüngür ağlamıştım. Hani öyle bir şey değil yani, bina sallanmıştı cidden. Ama sonra gittim ve dedim ki abi iyi ki buraya gelmişim. Harika. Yani lise dünyanın sonu değil. İstediğiniz lise gelmesi hiç önemli değil. Önemli olan üniversite sınavı. O yüzden sakin olun. Hiç sıkıntı değil. Evet, şimdi geldik e-okul notlarına.
Hazır mısınız? <clears throat> Biyolojiden başlıyoruz. Biyoloji sınav notları. Bu arada ikinci dönem baz alıyorum. 85-97 almışım sınavlarından. Hoca 100-100 sözlü girmiş. 95,5 düşmüş. Bu hocamız sözleri şeye göre veriyor. Her dersin başında bize önceki derste işlediği konudan sözlü yapıyor. 3 kişiyi kaldırıyor. Hatta o günün tarihiyle ilgili bir şey işte. Bir garip ya. Neyse ama. Bir de defter kontrolü yapıyor. Benim de yani sözlülerden genel olarak hepsinde artı aldığım için bir de defterimde tam olduğu için 100-100 girmiş. Coğrafya. Bu arada coğrafyadan nefret ederim. Hani hiç benlik bir ders değil. Bu arada ben 11. sınıfa geçeceğim. Sayısal seçtim. 79'a 89 almışım. 100-100 girmiş. 92 düşmüş. Biz bu hocayla iddiaya girmiştik. Bu arada şunu söyleyeyim. 10. sınıfın biyolojisi çok basit. Ama coğrafyası çok zor. İkinci dönem ikinci sınavı çok kolay ama diğerleri çok zor coğrafya. Çünkü çok fazla ezber konusu var. Canım çıktı yani. Din kültürü. Din kültürü 90-95 almışım. Sözlüğe 100-100 girmiş. 96-25 düşmüş. Bu dinci hocamız Allah'ım. Kadına ben her ders başında fal bakıyordum. Ne var yani, olamaz mı? Fala inanma, falsız da kalma yani. Felsefe. 69-72 almışım. Sözlü 95-100 girmiş, 84 almış. Felsefeyi yine ben çok sevmiyorum maalesef. Fizik. Bakın fizik zor bir ders değil. Cidden değil. Ama abi ben çalışsam da aynı alıyorum. Çalışmasam da aynı alıyorum. Bak anlamadım. 55-60 almışım. 55'e çalışmadım. 60'a çalıştım. Hiçbir fark yok ama Kral Hoca bak. Fizik hocamızı çok severim. Adam yani 80-90 vermiş. 71-25 düşmüş. Ama bu da dediğim gibi hocalarla aranızı iyi tutmanızla da alakalı. Derse katılmanızla alakalı. Derse uyanlara çok düşük giriyorlar. Haberiniz olsun. Zaten disiplin suçu arkadaşlar. Dikkat edin. Neyse. Almanca 93-97, 100-100 girmiş. 97,5 düşmüş. Almanca zaten çok kolay bir ders. Haberiniz olsun. Kimya 85-77. Kimyayı çok severim. 100-100 girmiş reis. 90,5 düşmüş. Bu hocamızda işte test kitabımız vardı bizim bir tane. Ondaki ödevlere göre veriyordu sözleri. Matematik 67-72, 80-80 girmiş, 74-75 hani olmuş totalde. Bu matematikte şeydi. Birinci sınava çok çalışmamıştım. İkincisinde geometri soruluyordu full. Çalıştım. Tam da çalıştığım gün ben arkadaşlar çok fena hasta oldum. Kustum, aksırım kösü. Bakın 2 saatlik uykuyla okula gittim. Çünkü telafileri cidden bizim okulumuzda çok zor yapıyorlar. Kazığın da kazığı zaten sınav zordu bu arada.
Telafiler nasıl olurdu bilmiyorum. İyi ki de gitmişim. O yüzden zorlamışım kendimi. 72 aldım. İyi gene. Tarih 90-80 almışım. 100-100 girmiş. 92,5 düşmüş. Ben tarih arkadaşlar çalışmıyorum. Okulda bir tane arkadaş seçiyorum. Bir tane kurban seçiyorum. Diyorum ki anlat bana her şeyi. O da anlatıyor. Öyle oluyor. Edebiyat çok severim. 94,4 birinci sınav. İkinci sınav 90,2 100-100 girmiş. 96-92 düşmüş. Bunlar neden virgüllü? Çünkü edebiyat ve yabancı dillerde dinleme, konuşma ve yazılı sınav olarak üçe ayrılıyor. İngilizce, şunu söyleyeyim, bizim okulumuzda İngilizce sınavları maalesef çok zor oluyor. Ya çoğu sınav çok zor oluyor ama İngilizce ayrı bir zor oluyor. Neden bilmiyorum. Anlattıkları A1 İngilizce, sordukları C1 İngilizce çok zor cidden. Ona rağmen gene iyi aldığımı düşünüyorum. İlk sınav 62-25, ikinci sınav 62, 90-90 girmiş, 76 aldı. Zaten hocalar da biliyor sınavımızı zor yaptıklarını. O yüzden İngilizce sözlerimiz bu kadar yüksek. Genel ortalamam da 88,8808. Ve ben bu notları abi hiç çalışmadım. Yani günü gününe bir düzenim yoktu. Sınavdan bir gün önce çalışıyordum. Ve bu sonuçları alıyordum. Öyle. Evet arkadaşlar, bugünlük videomuz bu kadardı. Tekrardan liseye geçenlere söylemek istedim. Korkmayın arkadaşlar. Beklediğiniz gibi çıkmayabilir. Beklediğiniz gibi de çıkabilir. Yani cidden çok değişkenler var. Her okulun öğrencisi farklı. Çok kötü sandığınız bir okul aslında çok iyi de çıkabilir. Çok iyi sandığınız okulun öğrencileri çok da kötü çıkabilir. O yüzden hiçbir şeyden emin olmamak lazım. Zaman gösterecek. Sakin olun, relax olun. Kendinize bakın. Derslerde uyumayın. İyi notlar istiyorsanız. Öğretmenlerle aranızı iyi tutun. Sosyal aktivitelere katılın. Çünkü hayatınızda bir kere liseye gidiyorsunuz. Onu da güzel geçirmenizi diliyorum. Pişman olmayın. İleride keşke diyeceğiniz şeyler olmasın. Bugünlük videomuz bu kadardı. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.